Analiz Masası'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Muhtemelen bu sezon son kez maç önü analiz videosunda karşınızdayız ve Türkiye Kupası finaline geldik artık. Fenerbahçe ile Başakşehir kupaya uzanmak için bir mücadele sergileyecekler. Biz de bunu konuşmak üzere taktik tahtasının başındayız. Muhtemel 11'lerle başlayalım. Başakşehir'i tahmin etmesi bu maçta biraz daha zor. Belirli eksikler var. Emre Hoca'nın ilk 11 tercihleri düzenli aralıklarla değişebiliyor. Farklı mevkilerde farklı oyunculara roller verebiliyor. Bu yüzden Başakşehir tahminini çok fazla yapmayı doğru bulmuyoruz. Ama özellikle bu maçta Başakşehir için belirleyici olacak tercihin merkezdeki oyuncu seçimleri olacağını düşünüyoruz. Bizim beklediğimiz de aslında Lucas Biglia oynarsa Aleksic ve yanlarında Berkay Özcan gibi bir üçlü olacaktır. Fenerbahçe ise son dönemde ligin sonuna doğru bulduğu diyebiliriz. Muhtemel 11'i, istikrarlı 11 ile devam edecektir diye düşünüyoruz. Kalede İrfan Can Eğribayat, savunmanın sağında Ferdi Kadıoğlu, merkez stoper ikilisi Samet Akaydın, Attila Szalai, sol bekte Luan Peres, önlerinde Willian Arao, onun önünde Miha Zajc, sağ kenarda Arda Güler, sol kenarda İrfan Can Kahveci ve ileride Enner Valencia ile Michy Batshuayi var. Fenerbahçe'de de eksikler var. Bildiğiniz üzere haberlerden de aşinasınızdır muhtemelen. Örneğin Joshua King ve Miguel Crespo düğünlerinden dolayı bu maç 21 kişilik kadroda muhtemelen olmayacaklar. Sevgili Hasan'la video öncesinde goygoyunu yapıyorduk diyeyim. Benim eşim şu an Amerika'da. Ben bu video için Amerika'ya gitmedim ama onlar düğünlerini maalesef ertelemediler ve bu maçta önemli olabilecekleri maçta muhtemelen olmayacaklar. Şimdi taktik kısmına geçtiğimiz zaman bu maçın direkt olarak zor tercihiyle başlayacağım. Çünkü sonuçta bu bir final müsabakası ve günlük performans önemli. Ligdeki gibi puan kaybınızı telafi edebileceğiniz bir durum söz konusu değil. Bu sebeple Fenerbahçe'nin Başakşehir'e karşı nasıl bir oyun planı ortaya koyacağı bu maç için belirleyici olacak. Çünkü Başakşehir ligin bildiğiniz üzere topu ayağında en çok tutmayı seven takımlarından bir tanesi ve ayrıca çok da düşük tempo ile oynuyorlar. Belirli pas bağlantıları var. Ahmet Tuğba oynadığında, Duarte oynadığında geriden pasla çıkılan oyunlarda çok önemli işler düşüyor Başakşehir stoper ikilisine. Keza önlerinde Biglia gibi bence muazzam bir şef var. Pas oyunu için bulunmaz oyunculardan bir tanesi. Berkay Özcan, Aleksic kanatlarda oynayan oyunculardan merkeze yakınlaşıp olabildiğince topu ayağında tutmaya yönelik bir Başakşehir görüyoruz biz. Fenerbahçe bu maçta ne yapacak? Önemli olan bu. Bu kadar düşük tempoda paslaşan ve geride hücuma hızlı çıkma amacında olmayıp topu olabildiğince ayağında tutan Başakşehir'e karşı sezon başında olduğu gibi iki tane forvetiyle stoperlere basan, arkadan Zajc'ı getirip bu maç özelinde Biglia ile eşleştiren, yine Willian Arao'nun ön hatta gelip kanat oyuncularının beklerle eşleştiği, Ferdi'nin ve diğer bek oyuncusu artık Luan Peres'in yine Diğer hücumcu oyuncularla eşleştikleri ve stoper ikilisinin öne çıktığı Fenerbahçe'nin oluşturduğu bir baskı hattı var. Sezon başından beri bunu çok fazla konuşuyoruz. Evet, Dünya Kupası'ndan sonra bu biraz daha seviyesi düştü. Baskı şiddeti biraz daha düştü. Tabii bunun ana sebebi de stoper rotasyonunda yaşanan değişimler olsa gerek. Nispeten ağır oyuncular olduğundan dolayı. Fenerbahçe bunu tercih ederse Başakşehir'e biraz daha sıkıntı yaratabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü Başakşehir maçlarında gerçekten eğer o pas koordinasyonu oturmadığı takdirde yapılan basit pas hatalarının kalelerine çok hızlı bir şekilde inildiği maçları Başakşehir özelinde biz çok fazla görüyoruz. Ama bir diğer noktada şu, tıpkı Fenerbahçe'nin lig maçlarında yaptığı gibi Başakşehir'e karşı iki maçta ortalama yaklaşık %60-65 ile topa sahip oldu Fenerbahçe. Başakşehir'in kapandığı savunması açmaya yönelik iki tane müsabaka yaşadı. İlk yarıdaki maçı hatırlarsınız, Diego Rossi'nin uzaktan bir şutuyla maç 1-0 bitmişti. 88. dakika civarıydı. O gün açmakta çok zorlanmıştı Fenerbahçe. Topu ayağında tuttuğu için. İkinci maçta da deplasmanda keza Başakşehir'in 9 kişi kalması, Fenerbahçe Başakşehir eksilince biraz daha rahat bir oyun ortaya koymaya başlamıştı. Bu sebeple ana plan, maç planı bu maçın zor tercihi Jorge Jesus adına. Bana kalırsa bu bir final müsabakası. Karşı takıma en net panzehir üretebileceğiniz şekilde topu Başakşehir'e bırakıp eski pres gücünüze dönmek bu maç Fenerbahçe özelinde daha faydalı olabilir. Çünkü bu maçın X faktör bir oyuncusu var Fenerbahçe'de. O da Michy Batshuayi tabii ki. Çünkü Enner Valencia da iyi bir presçi olabilir ama Batshuayi'nin yırtıcılığı ve rakip stoperleri, hatta kimi zaman beklere kadar gittiği baskıda rakip takımlara ciddi bireysel hatalar yaptırdığını görebiliyoruz. Bu sebeple Batshuayi bu maçın hem hücumda hem de Fenerbahçe'nin presinde X faktör olacaktır. Tuğba'nın yokluğunda muhtemelen Edgar Ié oynayabilir. Onun bir sakatlığı söz konusu değil ve Edgar Ié bireysel hatalara çok yatkın bir stoper. Duarte'nin sağ stoperden çok fazla kayacağını düşünmüyoruz. Bu sebeple Michy Batshuayi'nin özellikle Edgar tarafına oynarsa Edgar tarafına yapacağı baskılar Fenerbahçe'nin pres başlangıcının çok önemli bir noktası. Michy Batshuayi'nin genel olarak hücumdaki anlarda bu savunma hattına nasıl eksiler yazacağı da konuşulabilir. Enner Valencia partneri Michy Batshuayi olduğunda çok daha rahat bir oyun sergiliyor. Keza Arda Güler'in kenarlardan geldiğinde Fenerbahçe Ferdi ile beraber oluşturduğu üçgenlere yardıma giden oyuncu da Michy Batshuayi oluyor. Hatta biz çoğu zaman Arda Güler ve İrfan Can Kahveci'yi daha merkezde görürken Enner Valencia ve Batshuayi'yi kenarlarda görebiliyoruz ve ardından buradaki pas bağlantıları Zajc'ın da dahil olduğu oyunda Michy Batshuayi'nin ve Enner Valencia'nın aralara yaptığı koşularla beraber Fenerbahçe'nin skor bulmaya yönelik hamle yaptığını görüyoruz ki Arda Güler'in son 3 maçta Batshuayi'ye bek ve stoper arasına attığı koşuları besleyen paslarını çok fazla gördük. Bu sebeple bu maçın kritik eşleşmesini de ben Michy Batshuayi ve Başakşehir stoper hattında sol stoper olarak oynayacak oyuncu olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen bu Edgar Ié olacaktır ama farklı bir tercih olursa da Başakşehir savunmasının zayıf karnı muhtemelen olacaktır ve oradaki kritik eşleşmede Batshuayi'nin eşleşmesi olacak. Başakşehir tarafından düşündüğümüzde çok önemli bir nokta bence benim Başakşehir'de en beğendiğim oyuncu Daniel Aleksic. Çünkü gerek merkezde gerek savunma duruşunda takım geride oyunu karşılarken bence hücuma yatkın bir oyuncu olmasına rağmen oyunun iki yönünde çok iyi ve başarılı bir şekilde oynayan bir oyuncu ve ceza sahası koşularını çok fazla yapıyor. Şut tehdidi söz konusu ve iyi de bir pasör olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple Fenerbahçe savunmasının kilidini açmak ve yapılan koşuları ödüllendirme noktasında Daniel Aleksic de belirleyici bir faktör olacaktır. Bir diğer nokta Deniz Türüç'e burada kesinlikle değinmemiz gerekiyor. Çünkü Deniz bana kalırsa Başakşehir'de sezonu en formda geçiren oyunculardan bir tanesi. Hatta belki de meziyetleri ölçüsünde en formda geçireni de olabilir. Son lig maçında da muazzam bir gole imza attı. Deniz'in eşleştiği bek oyuncusuyla beraber genelde topu soluna çekip ceza sahasına açtığı ortalar Başakşehir'in pozisyon bulmasına çok yardımcı olurken oyuncuyu geçtikten sonra ekarte ettiğinde merkezden eğer onun şut açısına bir yardım gelmezse uzaktan şutlarıyla da net bir cezalandırıcı olabilir. Bu sebeple Fenerbahçe savunmasını en çok zorlayacak şeylerden bir tanesi de Aleksic oynarsa onun koşularıyla beraber Deniz Türüç'ün ortaları, duran topları ve kesinlikle ceza sahasının dışından atacağı şutlar olacaktır. Fenerbahçe stoperlerinin de şutları olan reaksiyonları, Willian Arao'nun şutları olan reaksiyonları çok zayıf olduğundan ve alanı kapama noktasında sıkıntı yarattıklarından dolayı Deniz bu maçta Başakşehir cephesinde bir X faktör olabilir diye düşünüyorum. Başakşehir'i genel Fenerbahçe'nin faydalanabileceği bir not daha ekleyerek videonun yavaş yavaş sonuna gelmek istiyorum. Duran toplar. Başakşehir gerçekten belirli noktalarda, belirli pozisyonlarda kısa bir takım ve Fenerbahçe'nin duran top setleri son dönemde çok efektif olmasa da Arda Güler'in kullandığı vuruşlarda, kornerlerde ya da serbest vuruşlarda Willian Arao'nun ön direkte çok fazla kafa vurduğunu görüyoruz ve rakipler bunu önlem alma noktasında çok büyük zaaflar yaşıyor. Başakşehir'de bu önlemi alamayacak ekiplerden biri olabilir. Ceza sahası içi yerleşimlerinde ciddi problemler var. Bu sebeple Willian Arao, Samet Akaydın gibi oyuncular bu maçta duran toptan gol bulma ihtimali olan oyuncular. Bu sebeple Fenerbahçe Deniz Türüç'ün rakip kaledeki duran toplarıyla beraber Fenerbahçe'nin de Arda Güler'in kullandığı ve Arao ile Samet'in etkili olabileceği duran toplar finalin kilidini açabilecek şekilde. Tabii son olarak da bu bir final olduğu için şunu kesinlikle eklemek gerekiyor. Ne olursa olsun penaltılara kalma ihtimali olan bir maç. Penaltılarda da biliyorsunuz ki oyuncuların teknik kapasitesinden ve penaltı becerileriyle beraber işin biraz daha zihinsel, biraz daha baskı tarafı ortaya çıkabiliyor. Bu maçta hangi takım baskı altında diye sorarsanız senelerdir müzesine kupa girmeyen, Türkiye Kupası'nı kazanamayan ve şu an üzerinde ciddi bir başarısızlık stresi olan Fenerbahçe'nin Başakşehir'e göre bu anlamda biraz daha dezavantajlı olabileceğini söyleyebiliriz. Ama işin bireysel kaliteyi artık ortaya koyma noktasında da Fenerbahçe'nin Başakşehir'e göre biraz daha avantajlı olduğu bir gerçek. Bu sebeple maç penaltılara kalırsa muhtemelen burada Fenerbahçe baskıyı ne kadar iyi yönetebilir? Skorun belirleyici olan tarafı kesinlikle bu olacaktır diyelim ve bu analizin sonuna gelelim. Sezonun da maç önü analiz programının sonuna geliyoruz. Yaklaşık 30'dan fazla videoda desteklerinizi her fırsatta gösterdiniz. Bunun için sizlere çok çok teşekkür ederim. Çok fazla videoda beraber olduk. Umuyorum çok kısa bir zaman içerisinde farklı videolarda tekrardan sizlerle beraber oluruz diyelim. Ve şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.